Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanda, yıldızlarla süslü gecelerin en sessiz saatlerinde kocaman parlak bir ay gökyüzünde yükselirmiş. Ay her gece tüm ormanı yumuşak bir ışıkla sarar, karanlığın korkutucu yüzünü saklarmış. Ağaçların yaprakları bu ışıkta gümüş gibi parıldar, dereler sessizce şarkı söylermiş. Ormanın derinliklerinde küçücük beyaz bir tavşan yaşarmış. Bu tavşan geceleri uyumadan önce hep aya bakarmış. Ayın ışığı ona güven verir, kalbini huzurla doldururmuş. Her gece tavşan ay ışığının altında oturur, kulaklarını geriye yatırıp gökyüzünü seyredermiş. Rüzgar hafif hafif esince ay ışığı yaprakların arasında süzülür, tavşanın üzerine düşermiş. O an tavşan kendini sanki ayın sıcacık kollarında hissedermiş. Ay da bu minik dostunu izlermiş. Sessizce ama sevgiyle. Her gece ışıklarını biraz daha parlak gönderir, tavşanın yolunu aydınlatırmış. Böylece ikisi arasında görünmez bir bağ varmış. Ay yukarıdan ışığını gönderiyor, tavşan ise aşağıdan kalbinden bir teşekkür ediyordu. Gece derinleştikçe orman sessizleşti. Tavşan gözlerini kapadı. Ay ışığıyla sarılmış gibi huzurla kıvrıldı ve rüyasında ayın gülümseyen yüzüyle dans etmeye başladı. O günden sonra ay ve tavşan her gece buluşup dans ettiler. Ay ışığı hep parladı. Tavşan hep huzurla uyudu ve ormanın kalbinde bir sır saklandı. Yalnız olmadığını bilmek en güzel masalın başlangıcıydı.